Merhaba sevgili hanımlar, Birsence Örgüler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hepinize sağlıklı, huzurlu günler diliyorum. İşleriniz kolay gelsin. Bugünkü örgü anlatımımda yeni doğan bebekler için ördüğüm çok kolay bir patik modelini sizlerle paylaşacağım. İnşallah beğenir, sizler de yaparsınız arkadaşlar. Çok çabuk örülüyor. Şöyle gördüğünüz gibi çok da şık oldu. Tabandan dikişli arkadaşlar. Şöyle lastik ördük. İster böyle giydirin, ister geri böyle kıvırın. Şimdi bunu yaptı, yapmak için arkadaşlar gördüğünüz gibi bir çağla yeşili ipim var. Bir de kirli beyaz ipim var. üç numarada şişim var. Dikmek için de iğneye ihtiyacımız var. Şişimize ilmek atarak başlıyoruz. Ben boynumda ördüğüm için bu şekilde başlıyorum. Sizler nasıl başlıyorsanız o şekilde şişinize kırk beş ilmek atın. kırk beş ilmekten sonra lastik yapacağız. Böyle kırk beşe tamamlayıp geliyorum. Şöyle kırk beş ilmeğe tamamladım. Lastiğe başlıyorum. İlk ilmeği örmeden alıp bir ters örüyorum, bir düz örüyorum. Bu sıramı böyle tamamlıyorum. Bir ters bir düz devam ediyorum. Bütün ilmekleri sıra sonuna kadar aynı şekilde örelim. Sıra sonuna geldim. Kenar ilmeğini düz örüp geri dönüyorum.
Bu şişimde de ilk ilmeği örmeden alıp burada ters olan burada düz oluyor. Düzü düz, tersini ters olarak burada devam ediyorum. Şöyle belli oluyor arkadaşlar. Tersler biraz e, düğüm gibi oluyor. Düzler düz oluyor. Bu şekilde düzü düz, tersi ters olarak devam örüyorum. Bir ters bir düz, iki tarafta da aynı işlemi yapıyorum. Bir ters bir düz, bu sıramı da tamamladım. Kenar ilmeğini düz örüp geri dönüyorum. Şöyle lastiğimiz belirlendi arkadaşlar. Düzleri düz, tersleri ters olarak yirmi sıra örelim. Şöyle sayıyorum ben. Şu bir, iki, burada da aynı bir, iki, üçüncü şişteyiz şimdi. Bu şekilde yirmi sıra örelim. yirmi sıra lastiğimi ördüm arkadaşlar. Şu aradan da sayabilirsiniz. Şöyle bir, iki, üç diye. Şu göz göz olan yerlerden de sayabilirsiniz. Ben bu şekilde saydım. yirmi sıraya tamamladım. Şimdi kolay Selanik örgüsüne geçiyorum. İlk ilmeği örmeden alıp ters ilmeği ters örüyorum. Düz ilmeği bir alttan girip şu şekilde örüp bırakıyorum. Yine düz ilmeği şişteki ilmekten değil bir önceki sıradan girip örüp bırakıyorum. Ben bu şekilde de yapıyorum bazen arkadaşlar. Bu daha güzel duruyor Selanik örgüde. Bu Selanik örgü sökmek demek. Yani bir öncekini söküyoruz. İkisini birlikte örüyoruz. Sizin kolayınıza hangi geliyorsa o şekilde örebilirsiniz. Ben genelde bu, bu şekilde örüyorum. Tersleri ters örüyoruz. Düz örgü, örgü olan ilmeği bir önceki ördüğümüz sırayla beraber örüyoruz.
Sıramı tamamladım. Kenar ilmeğini düz örüp geri dönüyorum. Bu sıramda da yine ilk ilmeği örmeden alıp burada hemen düz ilmek denk geliyor. Düz ilmeği yine bir alttan girip örüyorum. Tersi ters örüyorum. Yine düz ilmekleri aynı şekilde. Bu sıramı da bu şekilde tamamlıyorum. Düzleri bir önceki sırayla beraber örüyoruz. Ters örgüleri ters örüyoruz. Şöyle göstereyim. Bir alttan girip düz örüyoruz. Tersleri normal örüyoruz. İkinci sıramı da tamamladım. Artık böyle devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi beyazla dört sıra böyle Selanik örgüsü yapıp ondan sonra altı sıra yeşille yapacağım. Sonra iki sıra yine beyazla yapıp taban yapımına geçeceğim. Başka bir işlem yok burada. Şöyle göstereyim patiğimi. bir, iki, üç, dört sıra beyazla, bir, iki, üç, üç de tersinden oluyor altı sıra, altı şiş yeşille, sonra iki sıra beyazla, sonra haroşa örgüye geçiyoruz. Sonra üç sıra haroşa ördükten sonra patiğimizi bitirip dikme işlemi yapıyorum arkadaşlar. Patik gördüğünüz gibi çok kolay bir model. Beni buraya kadar izlediyseniz abone olup beğeni ve yorum da yaparsanız çok sevinirim. Şimdi ben artık tabana kadar örüp geliyorum. Burada başka işlem yok. Selanik sıralarımın son sırasını gidiyorum arkadaşlar. Bundan sonra haroşaya geçeceğim. Yeşil rengime başlarken düzü de tersi de aynı oluyor arkadaşlar. Hangi sıradan isterseniz başlayabilirsiniz. Ben düzünden başladım. Şu şekilde Selanik sıralarımı tamamladım. Şimdi üç sıra haroşa öreceğim. İlk ilmeği örmeden alıp bütün ilmekleri ters olarak örüyorum.
Bütün ilmekleri ters ördüm. Kenar ilmeğini düz örüp geri dönüyorum. Şimdi bir sıra haroşa oldu. Böyle üç sıraya tamamlayalım. Üçüncü sıramı tamamlıyorum. üç sıra ördüm. Şimdi bitirme işlemine geçiyorum. İki ilmeği birlikte örüp ördüğüm ilmeği geri şişime takıp ikisini birlikte yine örüyorum. Şu ilmeğimi biraz gevşek tutuyorum. Tabana geleceği için gerdirmesin. İlmekler bitene kadar bu işleme devam ediyorum. İpimi kesip dikme işlemine geçiyorum. Şöyle patiğimin uç kısmından başlıyorum dikmeye. Birbirine tuttum. Yeşil ipek gelince tığla şöyle tutturuyorum. İğneyle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben dikme iğnemi kaybettim. Çarşaf iğnesine kaldım. Onun için biraz zorlanıyorum. Beyaz ipimle devam ediyorum.
Şimdi tabanına devam edeceğiz arkadaşlar. Şu şekilde ortalayıp karşılıklı tutuyoruz. Şöyle tutup dikmiyoruz arkadaşlar. Karşılıklı birbirine bir buradan bir buradan düzgün olması için tabanımızı bu işlemi yapıyoruz. Burada da ipi çok çekmiyoruz. Gevşek bırakıyoruz. Şöyle göz göz olan yerlerden karşılıklı birbirine tutturuyoruz. Şimdi bu uç kısmının e, sivri olmaması için şöyle uç kısmından iğnemizi götürüyoruz. Bu taraftan da aynı şekilde iyicene çekip yuvarlak bir patik ucu elde ediyoruz. Şimdi ipimize düğüm atıp kesip geliyorum. Patiklerim böyle oldu hanımlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğene basıp bana da abone olursanız çok sevinirim. Bir dahaki videomda görüşene kadar Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.